Heyecan.
Gelse de bütün dünya üzerine üzerine yıkılmak yok. Vursunlar defalarca, öldürsünler gerekirse, ölümden ötesi mi var? Etki on the track. Bulamasan da bir çıkış yolu gözünde büyüse yollar. Hiç konuşmasak bile anlar, seni saklar kirli sokaklar.
Kötüyse dünya arkanı kolla, değişir bir gün şartlar. Tut yakasından bırakma, koş peşinden inatla.
Hayat istediği gibi üstüne gelsin, kendine sorun yaratma. Sana kıyamadığından değil, düştüğün günü bekliyor merakla.
Kurtul kafandakinden, sustur para sesiyle. Duysun seni, düşünsün seni, konuşsun bütün bu alem.
Vazgeçme hayallerinden, tuttuğun dileklerinden. Kabul olur bir gün kurtulursun, düşer kelepçeler senin de bileklerinden.
Çeler aklını şeytan bir kadın gibi, kanma gülüşlere. Sanma sevgiden attığı taşlar canın yanar yine. Seni sarsa da kolları gitmeyecek gibi gözükseler bile. Dönüşür bir gün sen düştüğünde gülümseyenlere.
Bu yüzden devam et, gül suratına tüm kahpelerin. Yarını hayal et, değil üç gün dünya, sadece az daha cesaret. İnan bana sevgi değil onlarınki, korkakça bir esaret.
Şarkı güzel ama bir şarkıya benziyor lan. Neye benziyor chat?
Değil mi? Aynen. Sanki bundan bir tane daha vardı gibi geliyor.
Şey mi? Ben neye benzettiğimi söyleyeyim mi? Şey, Heyecan'ın... Yok ben ona benzetmedim.
Sikomot.
Heyecan...
Aynen.
1500 ama.
Ben şeye benzettim ya chat. Şu şarkıya benzemiyorum bak. Dinleyin mi? Bir andırıyor değil mi? Yok lan ben...
Siktir et ya. Amına koydum. Ne alaka?
Şaka bir yana ben neye benzettim biliyor musunuz? Belki alakası diyeceğiniz ama.
Gelenler hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Heyecan'ın şey şarkısı vardı ya. Değilim bir aşık. Ben ona benzettim, bilmiyorum.
Ben de Uzi'nin şarkılarına ya zaten house type ya.
Yani ben bilmiyorum. Ben ona benzettim. Bir anlık bir onu heyecan söylerken şey oldu bir. Anlık ona gitti bir kafam.
Üzerine üzerine yıkılmak yok.
Muti'nin kısmı değil.
Dik dur katlandık daha beterine. Vursunlar defalarca, öldürsünler gerekirse. Ölümden ötesi mi var, kimseye boynunu bükme.
Gelse de bütün dünya üzerine üzerine yıkılmak yok, daha dik dur katlandık daha beterine. Vursunlar defalarca, öldürsünler gerekirse. Ölümden ötesi mi var, kimseye boynunu bükme.
Bak görün görün.
Burası güzelmiş.
Eray'ım.
Efendim Alizade varmış.
Önce benim story'e gir bir.
Yarra yedik yine ya.